dokuz yüz doksan dörtte ligde sondan üçüncü maçında Samsunspor'u konuk eden futbol takımımız lig tarihindeki en farklı galibiyetlerinden birine imza attı. Rakip kaleyi gol bombardımanına tutan takımımız Bülent Uygun'un dört, Aykut Kocaman'ın iki, Kemalettin Şentürk ve Mecnur Çolak'ın golleriyle sahadan sekiz bir galip ayrıldı. İşte tarihe geçen bu maçtaki gollerimiz.
Bülent ceza sahasında orta, Aykut dokundu. Bülent vurdu ve gol oldu. Fenerbahçe bir, Samsunspor sıfır. İlker, Bülent, Kemalettin vuruyor ve gol, ve gol, ve gol. Fenerbahçe iki, Samsunspor sıfır. Sağ kanatta Kemalettin. Atak olumlu gelişirse büyük tehlike olabilir. Kemalettin ceza sahasında. Kemalettin ortaya bırakıyor. Şut ve gol Bülent. Bülent topu ağlara gönderiyor. Gol, ben geliyorum dedi. Kemalettin. Orta Kemalettin'den. Aykut dokunuyor. Kaleciden döndü. Bülent vuruyor savunma. İkinci pozisyon. Maçın hakemi Metin Tokat ve top ağlarda gol. Mecnur. Mecnur'dan Kemalettin'e. Kemalettin'in pası sağ kanada. İlker. Bu atak tehlikeli. İlker ceza sahasında. İlker orta. Mecnur kafayı vuruyor. Kaleci Abdullah. Hakeme bakıyorum ve gol. Gol, gol. beş sıfır. Timofte. Orta Ertuğrul. Topu önünde buldu. Ceza sahası içinde ve top ağlarda gol. Oğuz orta. Kaleci Abdullah Aykut'a çarpıyor ve gol oluyor. Ve gol oluyor. Kemalettin tekrar Oğuz'a. Oğuz'un pası Aygün ceza sahasında. Kemalettin şut, Bülent ve gol ve gol. Sağ kanada pas. Orta ceza sahasına. Bülent. Aykut. Aykut vuruyor ve gol. Değerli seyirciler, inanılmaz bir skor. İnanılmaz bir skor. İnanılmaz bir oyun. Türkiye birinci Futbol Ligi'nde sezonun en farklı, en güzel, en heyecanlı maçlarından biri. Fenerbahçe sekiz, Samsunspor bir Aykut.